Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün toz pembe düz renk bu güzel yazmamın üzerine görmüş olduğunuz renkleri de kullanarak çok gösterişli ve çok güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Ee, modelim için kullanacağım iplerim altına, zeminine yazmamla kendi renkteki şöyle pudra renklerinde bir pembe veya pudraya yakın bir renk kullanıyorum. Üzerine de dört yüz yetmiş yedi numaralı yeşil ipimle yaprağımı hazırlayacağım. Motifimi de hardal sarısındaki yedi yüz seksen üç numaralı ipimle oluşturacağım. Eğer kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup yandaki zil sesinin de en üsttekini tüm olarak aktif ederseniz her gün aynı saatte paylaştığım yepyeni iğne oyası modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Verdiğim emeğe de destek olarak videomun altındaki beğeni butonuna basıp yorumlarda da düşüncelerinizi paylaşırsanız destek vermiş olursunuz. Destekleyenlere teşekkür ediyor. Modelimin yapılışına geçiyorum. Bugünkü modelim için bu şekilde alt ara modelini oluşturuyorum. Hemen aralarına şöyle üçer tane bırakacağım her motif arasına. Ara modelimden sonra hemen önündeki ilk zürafaya iniyorum. Şöyle aralarına da üçer tane tekrar yine zürafa yapıyoruz. Şimdi burada üç zürafamı yaptım. Ara modelimi koyacağım. Dördüncü zürafayı yapıyorum. İçinden geri geliyoruz. Sola doğru ipi dibe doğru çekip içerisine bir pırpır yapıyorum. Çok büyük pırpır yapmayacağım. Yanına yine aynı büyüklükte bir tane daha yapıyorum. Bunun ortasından yukarıya düğüm atıp dibine inerek bir sinek kanadı yapıyoruz. Tekrar yanına bir tane daha yapıp ara modelimi oluşturuyorum. Zürafa atlamadan önündeki ilk zürafaya tekrar battım. Arasına üç zürafa, dördüncü zürafaya geldiğimizde de modelimizi koyuyoruz. Kolay ve zarif bir model yapacağım.
Tekrar pırpırımı yapıp şöyle üç tane yan yana yaptık. Bundan sonra da motif koymak için arasının zürafasını yapıyoruz. Aralarına şöyle onar tane zürafa yaptım. on zürafadan sonra da tekrar ara modelimizi koyacağız. Şöyle zürafalarımızı yapıyoruz. Bu kısmımı tamamladıktan sonra hemen modelimi oluşturmak üzere tekrar geliyorum arkadaşlar. Şöyle modelimizin altını oluşturduk. Şimdi burada yeşil ip kullanacağım. Şöyle ipimi zürafamın üzerine koydum. Buradan dördüncüsüyle başlayacağım. Düğümümü atıyorum. Zürafalar yapıyorum üzerine. İki kere doluyoruz. Dört tane zürafa yapıyoruz. Başa geleceğim ve buraya bir kaya oluşturacağım. Burayı bir kalana kadar eksiltme yapıyoruz. Ve kalan son zürafayı da üzerine şöyle büyükçe bir yuva oluşturarak Şöyle büyükçe bir yuva oluşturdum ve baştaki zürafamın içine batarak ipimi sola atıyorum. Şöyle her ikisini de eşitliyoruz. İğnemizi şöyle düzenledikten sonra içine önce bir düğüm atacağım. Böyle yuvalarda başlamadan önce düğümümüzü atalım içine. Ve zürafa yapıyorum içerisine tekrar. dört zürafa oldu. Şöyle baştakine tekrar atarak buraya bir yaprak oluşturuyoruz. Eksiltme yöntemiyle yanındakine geçtim. Sonuncu zürafanın da ortasından düğüm atıyoruz. Yukarıya doğru pekişmesi için şöyle çekiyoruz. Ve yuvamın içerisine şöyle indiriyorum. Hafif bolluk bıraktım. Çok da fazla bırakmadan düğümümü attım. Buraya pırpır yapacağım şimdi. Hafif biraz daha büyütüp şöyle yaprağımızın ortasına gelecek büyüklüklerde pırpır yapalım. üç tane pırpırımı yaptım. Kaydırıyorum ve tekrar şu ara kısma da dört zürafa üzerinden aynı bu şekilde bir yaprak oluşturacağım. Yaprağımı oluşturup geliyorum. Şöyle yaprağımı hazırladım.
Kendi üzerinde daha net gözükeceği için şöyle gösteriyorum. En sonda tekrar pırpırların dibine batarak şuradan ipimi kestim. Diğer yaprağımla iki, her ikisi de aynı simetri olsun diye dibinde bitirdim. Şimdi hardal sarısı rengimle pırpırın içerisinden buraya düğümümü atıyorum önce. Şimdi buraya pırpır yapacağız. Pırpırlarımı da çok büyük yapmayacağım. Şöyle boyutlarımız pırpırların. Şöyle dört tane pırpır yaptım. Baştaki pırpırın üzerine tekrar ipimizi şöyle tam eşit gelecek şekilde düğümlüyoruz. Ve yine alttaki yaprakta kullandığım gibi eksiltme yaparak aynı yapraktan buraya da oluşturuyorum. Yine başa alıyorum. Şöyle yaprağımı oluşturdum. Son yaptığım zürafamın içinden geri geliyorum ve ipimi sol tarafa doğru çekiyorum. Buranın içerisine şöyle minik minik yaprağımızın boyutlarına uygun bir büyüklükte pırpır yapıyorum. Şöyle üç tane pırpırımı yaptım ve ipimi kesiyorum hemen.
Hemen yanında tekrar bağlıyoruz. Yanındaki pırpıra geçiyoruz. Yine aynı şekilde buraya da aynı büyüklüklerde şuradaki gibi pırpırlar yapıyorum. Eksiltme yöntemiyle aynı yapraktan buradaki pırpırlarımıza da yapıyoruz. Modelimizi tamamlayalım. Tamam olduktan sonra son haliyle tekrar karşınıza gelelim. Şöyle bugünkü modelimi tamamladım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel ve çok gösterişli bir model oldu. Yapılışı çok zor değil. Yapılışı kolay, görmüş olduğunuz gibi. Renk olarak da hardal sarısı yazmamın üzerine çok güzel oldu. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basarak, yorumlarda da düşüncelerinizi paylaşarak bana destekte bulunursanız çok sevinirim. Eğer modelimi beğenip yapmak isterseniz sizlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum.